İyi günler abi, hayırlı cumalar.
İyi günler, iyi günler. Hayırlı cumalar.
Abi tişört güzelmiş. E, bize ne zaman gelecek?
Ne? Anlamadım.
Tişört güzelmiş diyorum ya.
Ha, veremem İsmail.
<laughs> Yenisini alırız abi.
<laughs> Yok. Ne soracaksın? Sor bakalım İsmail.
Makinesini seven müşteriler şey talep etmeye başladılar.
Evet.
Ek garanti uzatılmış.
Niye? Makinemizde sorun mu var İsmail? Ek garanti.
Yok abi de şimdi e, zaman geçtikçe insanların zihniyetinde bakım maliyetleri artıyor ya.
Evet.
Sorunlarla karşılaşmamak için ekstradan garanti istediler.
He. Ne kadar? Çoksa yapmayız. <laughs> Kazanacağız İsmail. Taş mı yiyelim?
E,
Bak birçok firma bir yıl garanti veriyor İsmail. Bizde iki yıl elektronik garantisi, bir yıl mekanik garantisi. Bir yıl verelim mi mekanik?
bir yıl güzel bir süre.
O zaman toplamda dört yıl garanti vermiş oluyoruz İsmail. O zaman hiç sıkıntı yok.
Ömür versin.
Bir yıl daha ekliyoruz arkadaşlar. Bu televizyonlarımızda geçerli. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Aynen. Tamam İsmail, başka istediğin var mı?
Abi bir de şöyle bir isteğim var.
Evet, bitmiyor, bitmiyor.
Ee, servis ücreti.
<laughs> Evet. Ne? Servis ücreti, evet.
Evet. Ben de diyorum ki evet.
Satranç mı oynuyorsun? Evet.
Tavla, satranç.
Vay be, evet.
Bir iskonto talep edeceğim. Yedek parçada.
İsmail anladık. Piyasa durgun, hareketlendirelim diyoruz ama <laughs> çok fazla olmuyor bu kardeşim.
Abi bütün tuşlara basacağız.
He? Level atlayacağız diyorsun ha. Ona da okey İsmail. yüzde on indirim.
Ek garantiye yapılan servislerde, olası bakımlarda yüzde on indirim.
Evet. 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 Aynen.
O zaman abi bugün cuma çıkalım o zaman.
Var mı daha fazla istediğin bir şey? Çin'e gidiyorum bu arada İsmail, biliyorsun. İstediğin var mı?
Ee, bir liste yapayım abi. Listeye göre.
Olur olur İsmail. Yap kardeşim.
Biraz gözlerim ağrımaya başladı abi benim.
Ha, sana şey alabilirim bak. <laughs> Senin ellerin ağrıdı bence, gözlerin değil.
Ha, ellerim ağrıyor, gözlerim ağrıyor.
<laughs> Ee, bu gözlük kam- kameralı gözlükler varmış İsmail.
Kameralı gözlükler.
Onlardan alabilirim. Tekrarlıyoruz. C M O S televizyonlarda iki yıl elektronik garanti, bir yıl mekanikti, bir yıl daha veriyoruz. Toplamda dört yıl e, C M O S televizyonlarda garantisini başlatıyoruz arkadaşlar. Daha da ne olsun, ben daha ne yapayım? Bir de şeyimiz var. E, servis ek ücret indirimimiz var yüzde on. Değil mi İsmail?
Evet abi.
Allah bereket versin. Daha ne yapalım? Kendinize iyi bakın arkadaşlar.